Silahlara kim çökmüş? Öğrenebilmiş mi Tatar?
Kimin çöktüğünün ne önemi var? Benim muhatabım Tatar.
Şevket, bana bir soda daha getir, kesmedi bu.
Şekerin fırlayacak yavaşla. Bu kadar takma kafanı. Tatar zararımızı karşılayıp verilecek hükme razı olacaktır.
Bu iş sodayla halloluyorsa birkaç soda da bana versinler. Benim itibarımı zedelediler. Öyle tazminat falan kabul etmem. Bu işin yolunu açma.
Harbinin itibarı 3-5 demir boru parçasının ucunda değil. Ayrıca sen ben yok. İtibar bizim itibarımız.
40 yıl uğraşırsın, bir itibar kazanırsın bu alemde. Sonra biri gelir, 40 dakikada yerle bir eder. Şimdiye kadar görülmemiş harbinin sözünü yuttuğu, teslimatta geciktiği.
Ya Tatar bu İskender konusunda çok acele etti. İskender daha pişmeden işe koştu.
Benim bu silahları 3 gün içinde teslim etmem lazım. Benim itibarımdan daha önemli hiçbir şey yok. Tatar getirsin, silahları teslim etsin, itibarımı kurtarsın. Yoksa itibarıma karşılık onun en kıymetlisini alırım.
Kısasa kısas. Mala karşı mal alınır harbi. Kan için kan dökülmesi lazım.
İtibarım söz konusu olursa İstanbul'u kan gölüne çevirir, herkesi o kan gölünde boğarım. Eğer İskender'in canı sizin için kıymetliyse silahlarımı getirin.
Siz biz yok. Sen şimdi öfkelisin. Bu meseleler öfkeyle konuşulacak meseleler değil. Tatar'ı dinlemeden hüküm verilecek meseleler hiç değil.
Turan Bey haklı. Önce Tatar'ı dinleyelim. Eğer hükme razı olmazsa gereğini yaparız.